Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorum biraz hızlı bir video gelişi olacak ama e, bugün sizlerle birlikte dokuz yüz kupa üstü Buzz Lightyear kasacağız arkadaşlar.
My mission's complete.
Ve oyundan başlama, başlatmak istedim direkt ortadaki yükleri alınca arkadaşlar. Çünkü muhtemelen birinci olacağım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ayrıca. Bu oyunun taktiği zaten bu haritanın taktiği daha doğrusu ortada kalmak kalmak olacaktır.
I'd call that a success.
Şurada şey var. Hiç dokunmayacağım. Ortaya gelen kişiyi öldüreceğim. Taktik bu. Şurada Mortis geliyor. Mortis'i ortaya sokmam ben. Şurada Mortis'e birkaç vuruş atabilir miyim? Atamadım. Ortaya yaklaşan en ufak kişiyi öldüreceğim direkt. O Mortis'i öldürmek istiyorum başta ama şuradan Piper girmeye çalışıyor. Yo, Surge'muş. Surge biraz sıkıntı yaratabilir arkadaşlar. O yüzden şu Surge'ü en başta almak istiyorum. Ama ultisi doldu, ellemeyeceğim.
I'd call that a success.
Ultim var. Sıkıntı yok. Gelen kişiye ulti basalım. Aksesuarım dolu. Bastım şöyle aksesuarı. Hayır. Ve çok rahat bir şekilde birinci olduk arkadaşlar.
Call that a success.
Hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Girdik. Ortaya girsem mi direkt? Çok sıkıntı yapabilecek karakterler var ama yine de gireceğim. Biz öyle sütten doğmuş çocuk değiliz. Dedikten iki saniye, saniye sonra ben olabilir.
Yes! Yes!
Şöyle aldım ama ortada birisi olabilir. Hemen ortayı kontrol ediyorum. Şöyle bir tur daha atacağım ne olur ne olmaz diye.
I'd call that a success.
Çünkü birisi saklanıyorsa çok büyük sıkıntı yaratabilir. Canımı dolduruyorum. O Crow çok feci darlayabilir beni. O yüzden orada kapışsın onlar hatta. Crow'la Surge kapışacak.
Thank you. Thank you.
İzleyelim.
No, please help me.
Surge alır gibime geliyor aslında ama. Dörtlük yaptı bir de Surge. Surge'ün can doldurması lazım şu an. Oradan Lily çıktı ve Surge'ü aldı. Çok rahat bir şekilde Crow'u da aldım. Shelly ortaya girdi. Bir şey olmaz. Şuraya kaçtım ben. Ve Lily'yi de aldım ve birinci oldum. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Mortis, Frank. Mortis'e doğru gideceğim direkt ben buradan. Mortis muhtemelen şu an bana gelmeye çalışıyor. Lily'den kaçacağım. Lily onu öldürecek ya da şeyler almayı tercih edecek. Ne yazık ki Cat'e öldüm. Hiç hak etmemiştim bu maçı. Eksi iki yedim ama. Ortaya Buzz girdi. Ay benim yerimi nasıl bulabildi ki o ya? Anlamıyorum. Aslında aksesuar vardı değil mi orada? Bu çok kötü yanıldım.
Ortaya girip o yükleri dört vuruşta alabilirim. Şurada Stu var. Bana sıkıntı yaratır o. Bibi daha da çok sıkıntı yarattı. En iyisi biz ee, modumuzu bir değiştirelim. Savaş topuna geçiş yaptık. Mortis rahat. Lola, pardon Lola değil. Ben neden buna hep nedense Lola diyorum. Juju.
Buzz Lightyear to the rescue! Let's make things interesting. Blast! Go! Roger that. Mayday, mayday, mayday! Buzz Lightyear at your service. Now! Maximum power! To infinity and beyond! This was not part of the plan. Blast off! Go! Blast off! Hey! Two! Defeat!
Ne yazık ki kaybettik. Belli bir süre mikrofonsuz devam edeceğim arkadaşlar.
Buzz Lightyear to the rescue!
No rest for the wicked.
This was not part of the plan. Greetings, I'm Buzz Lightyear. Greetings, I'm Buzz Lightyear. Ho! Blast! Mission accomplished. Buzz Lightyear to the rescue! Maximum power! What was I thinking? Roger that. Hey! Overtime! Turbo Activate! This was not part of the plan. Batteries are fully charged and ready to go. Defeat! Buzz Lightyear at your service.